Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümleriyle ilgili önemli gelişmeler yaşanacak. Daha önce sizlere dizimize hem yeni oyuncuların katılacağını hem de bazı isimlerin diziye veda edeceğini söylemiştik. İşte o gelişmeler yavaş yavaş netleşmeye başladı. Geçtiğimiz bölümlerde Zarife'nin üçüncü oğlunun olduğunu ve adının Fatih olduğunu öğrenmiştik. Yeni bölümlerde Fatih karakteri diziye dahil oluyor ve gelişiyle birlikte dengeler tamamen değişiyor. Çünkü Fatih beklenildiği gibi iyi bir karakter olmayacak. Fatih diziye katıldıktan sonra Şerif'in tarafında duracak ve onunla birlikte hareket edecek. Oruç ve İso gibi vicdanlı, iyi bir karakter profili çizmeyecek. Aksine, Şerif'le birlikte Koçerilere karşı savaş açacak karanlık bir karakter olarak karşımıza çıkacak. Fatih'i hangi ünlü ismin canlandıracağı ise şimdilik gizemini koruyor. Öte yandan dizinin 13. bölümünde İso ve Fatih'in herkesten gizli bir şekilde evleneceğini göreceğiz. 14. bölümde ise bu evlilik için bir düğün yapılacak. Ancak bu düğün hiç de sakin geçmeyecek. Çünkü Şerif bu düğünde bir saldırı planlıyor. Düğünde yaşanacak sürpriz olaylar herkesi şaşırtacak. Şerif'in hamlesinden sonra dizide çok kritik gelişmeler yaşanacak. Sürpriz vedalar olacak ama aynı zamanda dizimize güçlü yeni karakterler de katılmaya devam edecek. Ancak önemli bir detay var. Düğünde kimseye bir şey olmayacak, kimse vurulmayacak. Düğün sonrasında Fatih ve İso kendi evlerinde yaşamaya başlayacak. Ancak çiftin Koçeri'de mi yoksa Fortuna'da mı yaşayacağı şimdiden büyük bir merak konusu. Taşacak Bu Deniz dizisinin yeni bölümleri gerçekten çok konuşulacak gibi görünüyor. Eğer dizinin final yapmasını istemiyorsanız, videoyu beğenerek ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.